Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Among Us videosu çekeceğim. Evet, bugün Among Us videosu çekeceğim ve bugün yani Among Us videosu olarak şey neydi lan o? Şu bekle, oyunu açayım, görürsünüz siz. Hemen bir açayım şöyle. Nerede o yerler? Hı. Hide and seek, yani saklambaç oyunu, saklambaç oynayacağız. Ben böyle server açayım, o zaman geliyorum. Evet, böyle bir yer açtım, dondu lan. Niye dondu? Öf ya, tekrardan bir yer açmam gerekiyor. Çıktım. Şimdi güzel bir yer bulmam gerekiyor. 3 tur oynayacağım. Nereye girsem? Şurayı kapat ya. Burayı kapat. Burası açık kalsın, böyle böyle kapat. Tamam. Sadece mantar oyununu oynamak istiyorum. Şöyle girdik. Bu arada yeni şeyler aldım görmüş olduğunuz gibi. Hemen kostümümü ayarlayayım. Ne rengi alsam? Turuncu alayım. Kulaklık takayım. Sonra mantar oyununa uygun bir kulaklık var. Bir de bu kıyafet kalsın iyi. Horoz mu taksam, gözlük mü taksam? Tamam, bu iyi. Bir de köpek yanımda var. Hemen bir köpeğimizi sevelim. Selam dostum bro, nasılsın? Çok tatlı bu köpekçik. Hemen oyuna başlamasını bekleyeceğim. Oyun başlayınca geliriz. Oyunu şimdi birazdan öğreneceksiniz oyunun nasıl olduğunu. O zamana kadar bekleyin. İnşallah beklersiniz, değil mi? Görmüş olduğunuz gibi oyun başlıyor ve evet, oyun başladı. Şimdi oyunun nasıl olduğunu öğreneceksiniz. Bakın, Among Us yazısı bile gözüküyor ve üf. Çok iyi lan. 40, 50, 60 ve oyun başlıyor bakın. Bak, bu oyun kaçış oyunu, yani saklambaç oyunu. Birisi impostor oluyor. Şimdi göstereceğim hemen. Bakın. Bak, adam deliye döndü. Şöyle bir adamı sakinleştirelim. Sakinleş. Abi ne oluyor? Oha, bağırışa bak. Oha abi, bağırma lan, bağırma abi. Oo, geliyor, öldürecek beni. Kaç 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 kaç. Aa, öldü birisi orada. Birisi öldü orada. Ben şurada şeyde bekleyeceğim. Adam gelince, imposter gelince hemen buraya bineceğim. Geliyor. Bindim. Çabucak bindim. Kaç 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 kaç. Abi geliyor. Abi geliyor. Hayır, gelme. Gelme. Yapma.
Hayır ya, <laughs> öldüm. Hayır ya, burada bir tane görevim vardı, onu yapacaktım. Hemen ben yeni bir server bulup geliyorum. Yeni bir yer daha açtım. Oyunun başlamasını bekleyeceğim. O zamana kadar bekleyin. Oyun başlıyor. Çok iyi ya. Bulduğumuz serverlarda da hemen oyunu açıyorlar. Çok iyi. 2-3 dakika beklememe gerek kalmadı. Aa, ben olmuşum imposter. Bekleyin siz. Ben sizi öldüreceğim. Oh yeah. Şimdi imposter olduğumu göreceksiniz. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aha, bağırdım. Kulaklığımla birlikte geliyorum. Öldürmeye. Aa, birisini öldürdük. Bitti. Oha, kaç kişi var? 15 kişi var. Oyunda 15 kişiyi nasıl öldüreyim ya? <laughs> Çok zor olacak benim için. Hemen böyle bir bakalım etrafa. Bakalım birileri var mıymış? Yok muymuş? Var mıymış? Yok muymuş? Bakalım burada birisi var mı? Bir de o kadar kısa yapmışlar ki ışığımı. Hiç kimseyi göremiyorum. Aha, gel buraya. Öldüreceğim. Öldüreceğim. Hayır. Öleceğim. İşte bu. Çok iyiyim be. Şöyle birazcık sesi kısayım. Tamam. Burada birisi yok. Ama illaki birisi önüme çıkacaktır. Bakalım birisi var mı burada? Buralarda kesin vardır. Beni bekliyorsundur değil mi? Beni bekliyordunuz. Aa, geliyorlar. Birisi geldi bile. Beni burada bekliyorlar. Beni burada bütün herkes bekliyormuş be. Şöyle bekleyelim. Bakalım birisi daha gelecek mi? İnşallah gelirler. Bekliyoruz. Gelin artık. Gelin artık. Ben uzaklaştım. Bakın, uzaklaştım. Gelebilirsiniz. Gelin ya. Korkmayın o kadar çok. Öldürebilirim. Öldür. Hayır ya. Hayır ya. Kaçtılar ya. Öf. Şimdi bir daha başlayacağım böyle işe ha. Konuşamıyorum. Öldüreceğim artık. Birisi ölsün artık. Birisi ölsün. Ne olur. Niye ölmüyorsunuz ya? <laughs> Öldüreceğim. Bu sefer hepsini öldüreceğim. Bas bas bas. Birisi daha gidecek. Hayır ya, gitmedi. Kaybedeceğim. Kaybetmek istemiyorum. Kaybetmek istemiyorum. Gelin buraya, gelin buraya. Öldüreceğim sizi. Öldüreceğim sizi. Öldüreceğim buraya. Gel buraya. Gel buraya, öldüreceğim. Öldüreceğim. Öldüreceğim, hayır.
Öldü. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Bu işte bu. İşte bu. Bir daha şurayı kullanalım. Bakalım birisi var mı? Burada birisi vardır illaki. Burada gizlenen var mı? Burada yok. Burada da yok. Aha! Öldü. Öbürü kaçamaz. Kaçamazsın. Ve öleceksin. İşte bu. Çok iyiyim ye. İşte bu. Sadece bir tur oynama hakkımız kaldı. Hayır, öleceksin. Ne olur öl. Hayır ya. O indi bile ya. Şurada bekleyelim. Var mı orada? O kişi var mı? Aa, gitmiş. Neyse, ben yukarı çıkacağım ya. Benim burada ne işim var? Oğlum, oyundan ayrılmayın. 4 kişi kaldı ya. Tüh ya. Herkes de oyundan ayrılıyor. Oyundan ayrılmayın işte. Bakalım burada birileri var mı? İlla ki varlardır. Şöyle bakalım etrafa. Daha yeni başlayanlar vardır belki buralarda. Belki şu... Bakalım buradan. Ben niye buradan bakmıyorum? Laboratuvarda birisi varmış, biliyordum. Laboratuvarda birisinin olduğunu biliyordum. Bakalım hala laboratuvarda. Şöyle dönelim. Adam inşallah vente girmez. Orada yürüye bak. Orada gördüm. Gördüm. Nerede? Lan. Bekle, zaten şimdi ışık şeyleri gösterecek yerlerini. O zaman anlarım. Oradalarmış ya. Oyun beni kandırdı. Of. Keşke oyun beni kandırmasaydı. Bir etrafı bir gezinelim. Neredelermiş bunlar? Bir daha ışık göster. Tamam, buraya biniyoruz. 4 kişi kaldı. Onlara da öldüremezsem. Hayır ya, hayır ya. Öf. Çok kötü oynuyorum. Yorumlarda yazabilirsiniz. Geliyorum lan. Bu sefer öldüreceğim lan. Hayır. Ya niye ölmüyorsun ya? <laughs> Niye ölmüyorsun? Ben kolay yolu tavsiye edeceğim. Direkt öldürmeye başlayacağım. Öldür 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 öldür. Geldim. Ölmedi ya. Öf. Bakalım burada birisi var mı? Hemen aşağı ineyim. Kaybediyorum. Çok güzel bir şey ya. Kaybediyorum. Niye kaybediyorum ben burada? Öldür öldür. Hayır. <laughs> Hayır ya. Kaybettim ya. Öf. Neyse. Son bir tur daha oyuna girelim. Eğer ki bu turda da impostor olamazsam çıkacağım ve video bitecek. Aa, daha 8 dakikaymış. Brawl Stars'a gireriz. Bir şey yaparız ya. Bakalım impostor muyuz değil miyiz? 3, 2, 1 ve açıklandı. Bakalım. Aa, Şimdi hemen bir Brawl Stars'a girelim. Şu Buster kostümünü deneyememiştik. Bro, bekle. Oo, ben hemen oyundan çıkıp geliyorum. Bir dakika, şunu bir ya yardım edelim. Öldür beni. Öldür beni. Öldür. Öldür, bak yerimde duruyorum. Öldür. Öldürsene bro. Nereye gidiyorsun bro? Öldür. Aa, adama bak, öldürmedi beni. Niye öldürmedin lan? Gel öldür. Etrafta geziniyorum ya. Hadi öldür. Neyse, bir Brawl Stars'a girelim. Brawl Stars.